Ya bu videonun That Girl Morning Routine olması gerekiyordu. Abi bu ezan bitti mi bitmedi mi emin olamıyorum. O yüzden bir beş saniye saygı duruşu yani. Sanırım bitti. Şu an saat sabahın beşi. beşi on geçiyor. on bir de olabilir. Ezan girdi araya. Kaç dakika sürüyor bilmiyorum. Ve benim normal şartlarda aklımdaki video neydi biliyor musunuz efendim? Akşam erken yatacaktım. Sabah altı buçukta kalkacaktım ve size That Girl Morning Routine çekecektim. Aynen. <laughs> Küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum. Allah kahretsin, biz hangi çağa dedim ki Rabia dedim sen şimdi yatacaksın. Akşam beşe kadar da kalkmazsın. beşte de kalktıktan sonra günün çöp olacak zaten. Sonra işe gideceğim falan filan. Bok edecektim günü. O yüzden dedim ki o gün içinde yapmam gerekenleri, yani normalde uyandıktan sonra yapmam gereken şeyleri uyumadan önce yapayım. Ve bu iş bitsin. O yüzden sanki ben beşte kalkmışım da hayatıma bu şekilde devam ediyormuşum gibi davranacağız. Bakın o kadar hevesliydim ki liste bile yaptım buraya. Dün akşam on bir sularında dışarı çıkarken yaptığım makyajla duruyorum. İş kısmını daha fazla uzatmak istemiyorum. Sanki yeni kalkmışım gibi. Öncelikle yatağımı düzelteceğiz. Yatağım biraz... Sanırım bu that girl diye bahsettiğimiz insanlar bu kadar gergin başlamıyor güne ama ben günü bitirdiğim için artık sabır yok yani. Şimdi ne yapacağız? Elimizi yüzümüzü yıkamaya gideceğiz. Oradan da kahvaltı yapacağız. Çünkü en son akşam sekiz dokuz sıralarındaydım ve açım normal olarak. Şimdi normal şartlarda bu kızların bir cilt bakım rutini oluyor. Ama benim genel manada bir cilt bakım rutinim yok. Yüzümü yıkıyorum sadece. Neden cilt bakım rutinim olmadığını sorarsanız da gereksiz bulduğumdan falan değil, para yetiremiyorum arkadaşlar. Annem bu evin halini görünce delirecek, kadına inme inecek. İki günlüğüne dış, bir başka yere gitmesi gerekti annemin. Evde ben ve kardeşlerim duruyoruz sadece. Ve evin içine sıçtım yani. Hiç uzatmaya gerek yok. Evin içine sıçtım bayağı. Şimdi kahvaltı yapacağız. Ama ne yiyeceğimizi bilmiyorum. Size nereye koyacağım bilmiyorum. Buraya koyacağım. Işık bok gibi olacak şimdi. Kahvaltıda ne yiyeceğimi bilmiyorum. Aklıma hiç sağlıklı bir öğün de gelmiyor. Patates kızartısı var. Üşendim şu an. Çok üşendim. Onunla elli saat uğraşamam. Çok büyük heveslerim vardı. Bu bildiğiniz normal şey olacak, vlog olacak. Konuşamıyorum da. Çünkü uykusuzluktan bütün şeylerim gitti. Konuşma şeylerim. Yok, kelime haznem de gitti. Allah kahretsin. Sonra bugün neler yapacağım biliyor musunuz? Bugün benim odamı kolilemem gerekiyor. Çünkü biz taşınıyoruz. Sabahlamaktan nefret ediyorum. Bıktım. Bıktım. Ben artık düzgün bir uyku düzeni istiyorum. Allah kahretmesin.
Ben artık gece uyumak istiyorum. Çok özledim gece uyumayı. Şarjım da bitiyor bir yandan. Çok güzel ya gerçekten her şey. Az önce hayatımın en rezil kahvaltısını yaptım. Ki daha önceden evde duran iki günlük bayat pastayla kahvaltı yapmışlığım var. Bu ondan da rezil. Neden diyeceksiniz? Utandım. Salatalık çekti. Neden bilmiyorum. Durup dururken bir salatalık aşerdim. Sonra salatalığı doğramaya üşendiğim için bir elimde hamburger, bir elimde salatalık ısıra ısıra yedim. Çok <laughs> çok kötüydü. O yüzden videoyu çekmedim, rezil olurum diye. <laughs> Ama anlatıyorum şimdi yani ne faydası. Mutfağı toparlayayım. Sonra e, şey var aklımda. İki gün evvel çamaşırları katlayarak toplamaya üşendiğim için çamaşır sepetinin içine yığıp oradan da annemlerin yatağın üstüne fıttırmıştım. Böyle yaymıştım. Onlar hala duruyor. Onları toparlayacağım mutfağı topladıktan sonra. Sonra da bir koli alırız ve odamı kolilemeye başlarız. Mecbur. Şimdi mutfağı bitirdim. Çok iyi yaptığımı iddia etmiyorum ama en azından annem gördüğünde buranın dağınıklığı ne diye bana bir nutuk çekmeyecek. Neyse buraya yığdığım çamaşırları hallediyorum. Sonra ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Yo var. Odayı toparlayacağım, Allah kahretsin. Yani bu saatte uyanıksam sanırım bu serin havanın tadını çıkarmam gerekiyordu. O yüzden işi yarım bıraktım, balkonda oturuyorum böyle. Hava hem serin hem de bu kuşların sesleri çok hoşuma gidiyor. <laughs> Böyle bir köy havası veriyor ya, sanki bayramda köyde uyanmışsınız gibi. Çok hoşuma gidiyor gereksiz biçimde. Köyden nefret ederim ama. Tipime bak, tövbe estağfurullah ya. Ya maymundan beş saniye önceyim şu an. Bu ne amına? Arkadaşlar ben yedi sularında uyudum. Ve şu an saat üç kırk. Hala erken bir saat. Ben beşe kadar uyurum diye tahmin ediyordum. Yapmam gerekenleri yetiştirebilirim. Ama bir vlogda iki kez kahvaltı çok saçma. Acıktım yine, ben bir şeyler yiyeceğim. Bir yerde kolim duruyor. Bunu yapacaktım ben normalde yatmadan önce. Evde bant yokmuş, koli bandı. O yüzden yapamadım. Ama şu an aklıma geliyor, alt kısmını bantlamama gerek yok aslında yaparken yani. Doldurup yatabilirdim ama şu an aklıma geldi. Gerçekten niye öyle oldu anlamadım. Şu kitaplığı, çalışma masasının şu dolabını, üst kısımlarda çok şu anlık toparlanacak bir şey yok ama işte oraları toparlayacağız. Bir de evi süpürmem gerekiyor.
Of, ben niye vlog çekmeyi beceremiyorum yani? Neden olmuyor? Niye böyle embesil gibi konuşuyorum? Neden çekemediğimi buldum. Ben hiçbir şey yapmıyorum ki. Yaptığım zaman da çekmeyi unutuyorum. Şimdi müzik açacağım buradan ve koli yapacağız. Bunları ben hangi sıraya göre, neye göre, neyin için dizeceğimi bilmiyorum. Koliyi nasıl yapacağım onu da bilmiyorum bu arada. Hani bir beş altı gün içinde artık İzmir'den taşınıyorum. Garip. Aman güzel yavaş yürü dinlemek istiyorum. Tuttuğum ilk bullet journal'ı ve son sanırım. <laughs> Buldum ve bunu şimdi yeni eve götürmek saçma. Çünkü orada bir dolabım olmayacak. Hani bunları e, stoklayıp, nasıl söyleyelim? Bunları kaldırabileceğim bir dolabım olmayacak. Ve annem bunu görse yüzde yüz atar zaten bu defter kullanılmış diye. Ama içine o kadar özenerek yapmışım ki bazı sayfalarını özellikle. Hani atmak hiç istemiyorum yani. Şu aylık planlama kısmına bakın. İzlediğim dizileri yazmışım, sezonlarını. Okuduğum kitapları yazmışım. Bakın tek tek bunları yazmışım. İzlediklerimi de üzerine çizmişim. Abi bu başlangıç kısımları çok hoşuma gitti şu an ve hiç atasım yok. Bunu atamam. Çok fazla anı var içinde. Bu geliyor benimle. Böyle bir vlog. Mutfakta geçiyor. Yine yemek hazırlıyorum. Yapmaya karar verdim. Bu son yemeğimiz artık. Yani annem yarın da gelmezse açlıktan <laughs> öleceğiz muhtemelen.
Çek beni That Girl Morning Routine'den Shit Girl'e geçişimi. Çek böyle çek. Şu şekil çek. <laughs> Neyse arkadaşlar, günü bitirdik. Bugün de sabah yediye kadar ayakta duramam. Yarın işlerim var. Odaya hala bok götürüyor. Sözde toparladım. Ama şu an benim yatacak bir yatağım yok. Toplamayı da düşünmüyorum. Muhtemelen şurada koltukta yatacağım bugün. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gergin bir vlog benim için çünkü unutmuşum gibi hissediyorum ya. Bir de ortada hiç çekmem gereken bir şey yokken birdenbire kamera açıp neyi çekiyorsam, hani hiçbir konu yok, bir şey yok. Vlogun olayı bu zaten. Neyse. <laughs> Arkadaşlar öptüm, görüşürüz.